Kaç kişiydiler bunlar hanımefendi?
7, yok 8. 8 kişilerdi ama ben birinin yüzünü hiç göremedim.
Siz niye oradaydınız?
Ben köpeğimi arıyordum. Bayanı kıstırdıklarını görünce de müdahale etmek istedim.
Adamların durumu nasıl müdür bey?
Ortada bir tane ceset var. Sadece bir tane.
Hayır, bir yanlışlık olmalı. 2 kişiyi öldürdüler, biri daha olmalı.
Kimi?
Yani bilmiyorum. Bilmiyorum, yüzünü görmedim ama fotoğraflarını çektim.
Fotoğraflarını mı? Nerede bu fotoğraflar?
Korktum, attım, hafıza kartındaydı. Orada bir yerde.
Amirim, şimdi bayan olayın şeyle biraz şok halinde anladığım kadarıyla, o yüzden ne dediğini bilmiyor. Aslında fotoğraf falan yok.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ben de olay yerindeydim.
Orada mıydı?
Evet, oradaydı ama o görmedi. Yani o geldiğinde ben çoktan çekmiştim fotoğrafları.
Yani birini daha öldürdüklerinden eminsiniz.
Evet, gözümle gördüm müdür bey.
Pekala. Biz olay yerine kimi yolladık?
Cemal komiser orada hala.
Bağla bakayım bana.
Cemal abi, müdürüm istiyor.
Alo Cemal.
Buyurun müdürüm.
Bir ceset daha buldunuz mu orada?
Müdürüm, burada başka ceset yok.
Bakın burada ceset falan yok diyor.
Müdür bey, gözümle gördüm diyorum size. Adamın beynini dağıttılar orada.
Bak hanımefendi gördüm diyor. Tamam. Siz yine de araştırmaya devam edin. Bir gelişme olursa da bana hemen haber verin.
Ne diyor?
Sizin ifade pek tutmuyor.
Amirim, bu adamlar durup dururken bayana saldırmadılar herhalde, değil mi?
Savcıya, hakime anlatırsınız bu dediklerinizi. Avukatınız var mı?
Evet var.
Efendim? Siz Aziz Türel'in kızı mısınız?
Pardon, ne değişecek?
Benim biraz işim var, hemen geliyorum.
Birden çıktı herif Savaş Bey. Yoksa kızı yakalamıştım.
O kızı istiyorum. Fotoğrafları da. Duydun mu beni?
Hallederiz efendim.
Şu herifi de araştırın bakalım kimmiş.
O fotoğraf işine hiç girmeseydin keşke.
Neden?
Neden?
Sen ortada bir ceset var diyorsun.
Evet.
Hı hı. Amir öyle bir ceset yok diyor. E'si adamlar cesedi götürmüşler. Ortalığı da bir güzel temizlemişler. E'si adamlar profesyonel. Temiz iş yapıyorlar. Sen de gidip fotoğraflarını çektin.
Tamam. Yani?
Yanisi peşine düşecekler bayan. Anladın?
Anladım.
Sen fotoğraf için hiç şey etme.
Ne diyorsun yani? Bulunmasın mı adamlar?
Bayan, şu gelirken köşede bir eczane vardı. Görmüşsünüzdür kesin. İyisi mi? Siz dönerken oradan kendinize bir kutu uyku ilacı alın. Olur mu?
Uyku ilacı. Ne yapacakmışım pardon ben uyku ilacını? Ne diyorsun sen?
Yatmadan önce hepsini bir kere de içeceksiniz. Oldu mu?
Neden?
Daha rahat ölmek için. Ölmek istiyorsunuz ya.
Ya çok
Ben diyeceğim dedim. Şu saatten sonra görmedim, duymadım, bilmiyorum. Zaten ikimizin de peşine düşecekler.
Düşsünler canım. Yani düşerlerse düşsünler, ne yapalım?
Düşerlerse düşsünler. Az önce zırıl zırıl ağlayan ben miydim peki?
O olayın sıcaklığıyla oldu, tamam mı? Şu anda gayet iyiyim ben.
Sen gece olunca başını yastığa koy bakalım. O zaman göreceğim ben seni.
Babanız yolda geliyor. Hanımefendiyi benim odama götürün. Buyurun. İkinize de geçmiş olsun. Ama yiyin için bu adama dua edin. Hayatınızı kurtarmış.
Ben ne yapayım müdürüm?
Siz de savcıya ifadenizi vereceksiniz. Savcı beye götürün, ifadesini alsınlar.
Emredersiniz.
Bakar mısın? Tek atışta adamı alnının çatından vurmuşsun. Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben. Özel kuvvetçilik.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.